Son zamanlarda Bitcoin ve altcoin'lerde bazı düşüşler meydana geldi. Birçok insan yükselişlerin tekrar ne zaman başlayacağını düşünüyor. Hatta boğanın artık bittiğini, ayı sezonuna girdiğimizi düşünen insanlar bile var. Ve bundan ayrıca özellikle Solana ağındaki meme token furyasında bazı önemli gelişmeler var. Olaylar oldu. Bunları sizinle paylaşmam gerekiyor. İşte arkadaşlar bu videoda sizlerle beraber Bitcoin ve altcoin'lerdeki genel duruma bakacağız. Piyasa hangi yöne gidebilir? Yukarıya mı gideceğiz, aşağı mı gideceğiz? Ve bunun yanı sıra piyasayı etkileyecek bazı önemli gelişmeler var. Bunları sizle paylaşacağım. O yüzden arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin ve başlamadan önce eğer bir like verip aşağı küçük bir yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden Bitcoin'de 4 saatlik grafiği önüme açtım. En son şuralarda 73.800'lere iğne attıktan sonra düşüşler başladı. Birçok insan merak ediyor. Ya ne güzel gidiyorduk yukarıya doğru. Bu düşüşler acaba niye başladı? Bunun da sebebini ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şuradan 26.000'lerden beridir gelen yükselişlerin sebebi ETF'lerden. Yani ETF onaylanacakmış hype'ı ve ETF onaylandıktan sonraki yükselmenin sebebi ise ETF'lerden gelen yüklü alımlar. Biliyorsunuz zaten geçen videolarda da bahsettik. BlackRock gibi, Fidelity gibi büyük yatırım şirketleri sürekli Bitcoin alıyordu. Hatta o kadar fazla Bitcoin alıyorlar ki bunların aldıkları Bitcoin sayısı MicroStrategy'nin seneler boyunca aldığı Bitcoin sayısını geçmek üzere. Ve bu büyük yatırım şirketlerine BlackRock ve Fidelity alımlarını yaparken Grayscale bazen biliyorsunuz satışlar yapıyordu. Zaten arkadaşlar ETF onaylandıktan sonra hani bir Grayscale satış furyası başladı. Ondan dolayı da bir düşüşler gelmişti. Nihayet satışlarının azalmasından sonra tekrar yükselişler başladı. Ancak arkadaşlar şu anda benim takip ettiğim kadarıyla BlackRock'ın Fidelity'nin alımları artık Grayscale'ın satımlarını karşılamıyor. Yani bu da ne demek oluyor? Düz mantıkla bakarsak eğer alımlar satışlardan biraz daha azsa normal olarak fiyat düşer. İşte arkadaşlar bu düşüşlerin sebebi biraz da ETF'lerden kaynaklı. Zaten arkadaşlar bence bu boğayı birazcık da ETF'ler sürdürecek gibi görünüyor. O yüzden arkadaşlar mümkün olduğunca Twitter'da ya da Telegram kanallarında aktif olmaya özen gösterin. Çünkü arkadaşlar iş artık bir noktada grafik takip etmekten çıktı. Şimdi Bitcoin grafiğine baktığımızda da burada bir düşen trendi görüyoruz. Benim takip ettiğim burada bazı seviyeler var. Bunları zaten bahsettik. 69.000 ve aşağıda 61.500 seviyeleri. Zaten arkadaşlar görüyorsunuz burada çokça defa fiyat takılmış. Daha sonra buraya iğne atmış. Aşağısında tutunamamış. Tekrar yukarı ve en sonunda arkadaşlar bu noktaya tekrar geliyor. Şu anda arkadaşlar her ne kadar buradan tepki alsa da bizim tekrar bir yükseliş trendine girdik artık dememiz için bakın arkadaşlar burada bir düşük bir dip yapmış. Dip yapmış, daha sonra düşük bir dip yapmış. Düşük tepe yapmış. Bakın bu bize diyor ki düşen bir trend var. Fiyat aşağı doğru hareket ediyor. Bu düşen trendin bozulması için arkadaşlar benim takip ettiğim en az 4 saatlik yani şu bölgelerde kapatmak gerekiyor. Bu da 64.800 seviyesini aşmak gerekiyor. Daha sonra burada şöyle bir hareket görebiliriz. Bu buraya attıktan sonra bir retestini yapıp tekrar bu noktalara gidebilir. Ancak arkadaşlar büyük resme baktığımızda bu yükselen trendin devam etmesi için bakın şurada isterseniz haftalık grafiği açayım. Haftalık grafikte 69.000 üstünde bir mum kapatmamız gerekiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar Geriye çekildiğimde burası zaten Bitcoin'in gelip gelebildiği en yüksek nokta. Şu anda da zaten o seviyedeyiz. Buranın aşıldı dememiz için arkadaşlar dediğim gibi haftalıkta hani bu noktanın üstünde bir kapanış yapmamız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar retestler olmayacak mıdır? Elbette ki olacaktır. Zaten size defalarca gösterdim. Önceki all time high'a aştığı dönemlere baktığımızda arkadaşlar görüyorsunuz burada bir ay oyalanmış. Bir öncekine gittiğimde gene aynı şekilde bakın arkadaşlar burada önceki all time high'ı geçmek için burada bayağı bir oyalanıyor. Yani bu 100 gün civarı. Şimdi arkadaşlar bu sene çok önemli şeyler olduğu için bu kadar uzun olacağını zannetmiyorum ben açıkçası. Ancak arkadaşlar bu düşüşlerin olması emin olun ki sağlıklı bir şey. Çünkü şu yükselişlere bakar mısınız? Yani hani bu yeşil mumlar böyle devam edecek değil. Bu zaten marketin doğasına aykırı. Bazı yerlerde çünkü insanlar satış yapıp kar almak isteyecektir. O yüzden arkadaşlar yok artık boğa bitti, yok değişik olacakmış, yok buradan aşağı gidecekmişiz vesaire. Ben açıkçası onlara bakmıyorum. Bazı arkadaşlar Tarık satışlar için zaman geldi mi diyorlar. O arkadaşlar tuttuğunuz altcoin'lere göre biraz değişir. Mesela bazı altcoin'ler özellikle yapay zekalar bayağı bir arttı. Eğer mesela 5x 10x kar gördüyseniz hani bir miktar kar almak zaten mantıklı. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz zaten biz düşüşlerde eklemeler yapıyoruz. İşte bunun tam tersi de mantıklı bir olaydır. Yani Bitcoin'de çok yükseliş gördüğünüz zaman biraz kar alabilirsiniz. Piyasa birazcık geri çekildiği zaman tekrar onu ekleyebilirsiniz. Ancak kişisel olarak bana soruyorsunuz Tarık satışlara başladın mı sen diye. Ben şu anda satışlara başlamadım arkadaşlar. Çünkü Bitcoin ne kadar da bu noktalarda olsa da altcoin'lere baktığımda mesela Total 2'ye baktığımda daha tepe noktasına gelmemiş. Total 3'e baktığımda aynı şekilde, hatta Total 2'nin de gerisinde. Yani altcoin'lerde sadece şu miktarlık yükseliş oldu. Ama bu tepe noktasına gelir, bir bu kadarlık daha yükseliş olur. Hatta bunu da aşar. Ondan sonra parça parça ben satışlara başlarım. Şimdi arkadaşlar bu düşüş oldu. Peki alım yaptım mı? Size onlardan bahsedeyim. Ben alım yaptım. Birinci alım yaptığım coin Aptos. Çünkü arkadaşlar bunun iki tane sebebi var. Birincisi bildiğiniz gibi geçenlerde Layer 1 hype oldu. Mesela Solana bayağı bir yükseldi. Daha sonra AVAX yükseldi. Zaten Solana'nın yükselmesinin sebebi biliyorsunuz içindeki meme coinler. İnsanlar bunları aldı sattı. Bazıları kar, çoğu zarar etti. Zaten onunla alakalı da bir şey söyleyeceğim. Yani arkadaşlar piyasaya böyle mesela hype'lar sıra sıra geliyor. Yani mesela yapay zeka hype'ı geldi. Render yürüdü, işte Near yürüdü, Fed, bütün yapay zeka coinleri yürüdü. Aynı şekilde arkadaşlar mesela borsa tokenleri gitti bir ara. Öyle değil mi? BNB'nin yanında Gate de gitti, MX de gitti. Şimdi arkadaşlar sırada Layer 1'ler olabilir. Çünkü Solana ve AVAX zaten yükselişlerini gerçekleştirdi. Aptos da benim yakından takip ettiğim güzel bir Layer 1 projesi. O yüzden arkadaşlar sıra Aptos'a da gelebilir gibi düşündüm. Ve bir diğer sebebi ise bugünlerdeki düşüşlerde en sağlam duran coinlerden birisi Aptos oldu. Ve biliyorsunuz piyasada şöyle bir şey vardır. Eğer düşüşlerde bir coin ötekilerin nazaran az düşüyorsa ya da düşmüyorsa piyasa döndüğünde o coin'de daha büyük potansiyeller olabilir. Genelde insanlar şu şekilde bakıyor. Ya düşüşler olduğunda mesela bu coin %10 düşmüş, bu %20 düşmüş. Daha düşükten almaya çalışıyor. Yani insanlar daha ucuzlamış olanı almaya çalışıyor. Ancak arkadaşlar benim stratejime göre düşüşlerde en sağlam duran coinler piyasa döndüğünde en güzel performansı gösterebilir. Daha sonra arkadaşlar benim eklediğim bir diğer token ise Stark. Bunun da sebebi hakkında bazı haberler var. Zaten arkadaşlar çok bir fiyatlanmadı. Öyle değil mi? Düz çizgi halinde gidiyor. Bu haberler nelerdir peki? Paralel işlemleri destekleyebilecekler ve gaz fee'lerini azaltmaya yönelik bazı çalışmaları var. Starknet'e ben her ne kadar fazla ısınamasam da dediğim gibi haberler ileride etkisini gösterebilir. Ve bir diğer ekleme yaptığım coin ise Optimism. Bunun da sebebi gene haberlere dayanıyor. Biliyorsunuz geçen videolarda da bahsettik zaten. Ethereum'un güncellemesi oldu. Dencun güncellemesi. Bu güncellemeye göre özellikle Layer 2'ler, Optimistic Rollup'lar yani Arbitrum ve Optimism'de inanılmaz derecede gaz fee'lerinde ucuzlama oldu. Ve biliyorsunuz zaten cüzdanlarımızda bayağı bir Arbitrum var. Beklediğimiz performansı göremedik. Token açılımlarından dolayı onun da sırası gelecektir yakında. Ancak arkadaşlar ondan ziyade bu sefer de Optimism'e ekleme yaptım. Şimdi arkadaşlar sizlerle bazı haberler paylaşacağım. Ancak bu haberlerden önce bazı arkadaşlar bana soruyor. Ya Tarık tamam işte kriptoda işlemler vesaire yapıyoruz ama bunun yanı sıra genel piyasalarda nasıl işlemler yapabiliriz? Yani S&P 500'de işte altında, gümüşte, petrolde bunlara nasıl long açıp short açılabiliyor? İşte arkadaşlar bu her borsada yapılmıyor. Bazılarında zaten en büyükler 1-2 tane. Bunların en büyüklerinden biri de PrimeXBT. Ben açıkçası genel piyasalardaki işlemleri buradan yapıyorum. Bakın arkadaşlar burada girdim. İşlem bölümüne girdiğinizde Global Markets bölümü var. Burada hem kripto hem de diğer marketlere işlemler yapılabiliyor. Şu anda önümde mesela altın grafiği var. İnsanlar diyor ki ya altında fırsat yok, kriptoda fırsat var. Ancak arkadaşlar eğer biz bu piyasadaysak bence hepsini takip etmemiz gerekiyor. Zaten arkadaşlar kripto piyasasına alışmış biri için buradaki düşüşlere, yükselişlere hani bu genel piyasalar biraz daha kolay geliyor. Bunun dışında arkadaşlar benim burada denediğim bir şey var. Copy trading biliyorsunuz geçen videolarda size göstermiştim. Angry Stacks ismindeki kişiyi takip ettim burada ben. Bu kişiyi arkadaşlar ben kesinlikle tanımıyorum. Kendim de zaten copy trading yapmıyorum. Şurada copy trading bölümüne geldim mesela. Portföy bölümüne geldim. Buraya ben arkadaşlar ilk başta 400 dolarla takip ettim. Şu anda 622 dolar olmuş. Bakın toplam %55 kar. Bugün işte %16 kar. Zaten geçen düşüşlerde birazcık zarar etmiş benim takip ettiğim kişi. O yüzden arkadaşlar copy trading'de biliyorsunuz o zarar ederse siz de ediyorsunuz. O kar ederse siz de ediyorsunuz. Tabii arkadaşlar bunların komisyonları vesaire var. Bunlar çıkıldıktan sonra bana 133 dolar kalmış. Ancak arkadaşlar şu anda kar var gibi görünüyor. Onun için şu anda bırakacağım. Ve bunun yanı sıra arkadaşlar Twitter'da da paylaştım. PrimeXBT'de kampanya var. Buraya arkadaşlar yüklediğiniz bakiye kadar size bonus veriliyor. Bu bonusları da trade'lerde kullanabiliyorsunuz. Bu bonuslar direkt çekilebilir değil. Direkt çekilmiyor. Ancak mesela bir insan eğer oraya 100 dolar attıysa 100 dolar da bonus geliyor ya. O işte atılan 100 doları kullanmak yerine bu 100 dolarla işlemler yapılabiliyor ve buradan elde edilen karlar da çekilebiliyor. O yüzden arkadaşlar eğer ilgileniyorsanız zaten onların da linklerini aşağı bırakacağım. Şimdi bazı haberler var dedik. Bunlar ne? Biliyorsunuz arkadaşlar bakın 6 saat kalmış. FED faiz kararı var. Şimdi arkadaşlar aşağı indiğimde beklentilerde %100 sabit kalacak diyorlar. Yani kimse bunun işte faiz indirimlerini şu anda gideceğimizi düşünmüyor. Zaten arkadaşlar bunu açık açık da ifade ettiler. Hani Mayıs'ın sonrasında sarkabilir. Hatta bu senenin ikinci yarısına bile sarkabilir. Ancak bunların birazcık sarkması da bizim için güzel bir şey açıkçası. Çünkü arkadaşlar boğa piyasasında birazcık yavaş gitmek aslında daha iyidir. Boğa sezonu ne kadar uzun sürüyorsa bize o kadar fırsat çıkacaktır. Biz o kadar para kazanacağız. Ve bunun yanı sıra Yanlış hatırlamıyorsam 9.30'da toplantıları olacak. Orada işte Powell'ın dedikleri de çok önemli. Yani işte piyasaya olumlu mu konuşacak ya da olumsuz mu konuşacak? O yüzden arkadaşlar bugün piyasada bir volatilite görebiliriz. Yani eğer vadeli işlemler açıyorsanız birazcık temkinli olmanızı tavsiye ederim. Bunları takip edemiyorsanız etmek için de arkadaşlar bizim kanalımıza gelebilirsiniz. Burada bütün önemli gelişmeleri ya da kripto piyasasındaki bütün fırsatları sizlerle paylaşıyoruz. Bunun haricinde de VIP işlem kanalımızda arkadaşlar kendi girdiğimiz vadeli işlemleri sizlerle paylaşıyoruz. Burada arkadaşlar karları, zararları en açık biçimde ekran görüntüsüyle sizlerle paylaşıyorum. Yani arkadaşlar burada ben bir şey yakalıyorsam bunu direkt size söylüyorum. Siz de yakalamış oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada zaten ettiğimiz karlar, resimler vesaire hepsi görünüyor. Zaten arkadaşlar bunlardan bayağı çok var. Buralara katılmak da tamamen ücretsiz. Tek yapmanız gereken aşağıdaki yorumlardaki link ile hesap açıp bakiyenizi vadeliye taşıyıp aşağıdan Telegram'dan bana yazmak. Ve daha sonra arkadaşlar beni çok mutlu etmeyen bir tane haber gördüm. Bakın arkadaşlar Bloomberg'in ETF analistlerinin dediğine göre artık biz diyor işte Ethereum ETF'lerinin diyor kabul edilme şansını çok düşük görüyoruz diyor. Bunu da arkadaşlar biliyorsunuz son günü 23 Mayıs. Yani herkesin beklediği bunun kabul edilmesi tabii. Kabul edilmezse ne olur? Çok da bir şey olmaz açıkçası. Ethereum için bize belki bir alım fırsatı gelir. Yani ayın 23'ünde eğer kabul edilmezse ne olacaktır? Belki insanlar satacaktır. Ancak arkadaşlar bunun yanı sıra işte BlackRock, Fidelity gibi firmalar zaten Ethereum ağında fonlar oluşturmaya başlıyor. Yani gerek ETF kabul edilsin ya da edilmesin, doğrudan ya da dolaylı yoldan insanların Bitcoin'den ziyade biraz da Ethereum'a yönlendirecekler. Ve arkadaşlar biliyorsunuz Ethereum sürekli yanan, yani arzı sürekli azalan bir blockchain ve üzerinde de zaten sayısız uygulama var. Yani arkadaşlar artık yakında zaman gelecek ki işte büyük şirketler, kurumsal şirketler de Ethereum üzerinde bir şeyler üretmeye başlayacaklar. Yani asıl o zaman Web3 ne zaman Web 2'ye entegre olduğunda ya da Web 2 Web 3'e geldiğinde asıl yükselişleri biz o zaman göreceğiz. Ve arkadaşlar Solana meme coin hype'ı vardı biliyorsunuz. Şöyle bir olay çıktı. İşte dedim ya geçen videoda da işte diyor mesela şuraya Solana yollayın, ben ön satış yapacağım, size meme token göndereyim. Bunun bir iki kere yaptılar, tuttu Solana ağında. Daha sonra arkadaşlar çok fazla tutturamadılar ve bundan sonra size örnek olsun diye gösteriyorum. Şener isminde bir arkadaş dedi ki ya ben AVAX ağında minimum bir AVAX karşılığında bir meme token satışı yapıyorum. İnsanlar ne yaptı? Buraya sürekli AVAX'larını gönderdi. Zaten burayı gezerseniz aşağılarda da var. Toplamda yanlış hatırlamıyorsam 70-80 bin AVAX topladı ki bu da aşağı yukarı 5 milyon dolar ediyor. Sonra arkadaşlar token çıkarmadı mı? Çıkardı. Sender isminde bir tane token çıkardı. Ancak arkadaşlar token çıkarken likiditeye sadece topladığı miktarın %20'sini koydu. Yani bunun %80'ini kendi aldı. Bu %80'ini de Twitter'da çok takip eden arkadaşlar var. Mesela şu arkadaş paylaşmış. Bu para arkadaşlar yaklaşık 3-3,5 milyon dolar şu cüzdanlara bölünmüş. Bu cüzdanlarda da işte TX'leri takip ederek bulmuşlar. İşte farklı borsalara çekmişler. Bunları Ethereum'e çevirip yavaş yavaş parça parça bunları çekiyor. Onun için arkadaşlar bunları siz de kanmayın. Sakın bir yere paranızı göndermeyin. Hatta benim tavsiyem kripto piyasasında öyle olaylar dönüyor ki kontrolünüz dışındaki her şeyi es geçin. Mesela biz borsalardan alım satım yapıyoruz ya da işte vadeli işlemler yapıyoruz. Bunda kontrol bizdedir, öyle değil mi? Ancak birisine işte para Göndermek de ondan mesela token beklemek ya da işini düzgün yapacağını beklemek bu piyasada açıkçası yapılacak doğru bir hareket değil. Ancak arkadaşlar genel görünüme baktığımda şu anda hiç de kötü durumda değiliz. Bitcoin şu anda 63 bin dolarlar. Bundan bir ay önce arkadaşlar mesela keşke 63 bin dolar olsun diyorduk. Mesela şöyle de bir tweet paylaştım. İşte 1-2 hafta önce herkes düşüş ne zaman olacak, alım yapmak için fırsat gelecek mi diye soruyordu ki bana da gelen mesajlar da oldu, yorumlar da oldu. Ancak arkadaşlar bir düşüş gelince de insanlar korkuyor tabii. Ya alım yapayım, işte düşüş devam edecek mi? İşte bu yüzden biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Parça parça sürekli bir dolar bakiyesi olması gerekiyor. Bitcoin'de şurada mesela günlük grafiği açtığımda ve geri gittiğimde bakın arkadaşlar öteki dönemlerde düşüşler olmamış. Biz şu anda şurayı yaşıyoruz. Bakın biz şu anda şurayı yaşıyoruz. Yani burayı geçtikten sonra bakın daha büyük düşüşler de olacak. Öyle değil mi? Daha büyük düzeltmeler de olacak. Bunların arkadaşlar düşmesinin sebebi insanların longlarını patlatmak. Birincisi. İkincisi zayıf elleri elemek. Yani spotta tutup da işte ya işte düşüyor ben çıkayım diyenleri elemek. Çünkü arkadaşlar burada en nihayetinde büyük parayla oynayan kişiler var ve bunların amacı da para kazanmak. Onun için arkadaşlar sakin sakin devam edeceğiz. Önümüz açık, hepimiz çok para kazanacağız. Ve arkadaşlar bu videoda da bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Yatırımlarınızı kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar kapatmadan önce aşağı bir küçük bir yorum bırakıp videoya bir like verirseniz çok sevinirim. Bu sizin bir saniyenizi alır ancak benim için çok önemli. Bu sayede arkadaşlar videomuz sizin gibi farklı insanların önüne de düşüyor. Ve ayrıca aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.